Şimdi gene dağa çıktım bugün. Bakalım şuradaki suya geçebilecek miyiz? Gene gürül gürül akıyor burası. Ee, dediğim gibi baraj kapağını açmışlardı geçen gün geldiğimde, yukarı çıktığımda su akıyor. Önceden şu taraftan yakınlaştırabiliyorum, yakınlaştıramıyorum. Şu taraftan akıyordu. Orayı kapatmışlar, aşağı barajın borusunu açmışlardı. Buradan akıyor. Normalde şu karşı taşlardan şöyle göstereyim. Yakınlaştırabiliyor muyuz? Evet. Normalde şu taşlara basıp karşıya geçiyorduk. Tahta döşemişler. Yalnız su çok aktığı için tahtaları geçiyor. Bakalım. Ben de geçen şuraya taş koyduydum. Taş duruyor. Bir bakayım taş sağlam mı? Sağlamsa üstüne basıp karşıya geçeceğim. Gayet iyi, sağlam. Bismillah, yavaş yavaş. Hop geçtim karşıya. İyi. Yalnız tahta bayağı ıslak olduğu için kayıyor vallahi. Taş iyi olmuş, oraya koyduydum ben üstüne basıp karşıya geçiliyor. Acayip akıyor bu. Şimdi yukarı çıkacağım. Suyun aktığı yeri göstereceğim. Şuradan şöyle çıkayım. Suyun nereden aktığını sizlere göstereyim. Ee, geçen gün de zaten bir video çektiydim. Short video olarak eklediydim. Oradan görenler görmüştür. Burada bayağı açık gibi bir şey olmuş. Allah'tan taşlar var. Şöyle çıkalım yukarı doğru. Geldik. Dediğim baraj zaten şu karşısı. Şöyle kendim de çekeyim aynı zamanda. Şimdi oradaki o akıntının sebebi buradaki baraj suyunun yüksek olması. Ama dediğim gibi aşağıdan baraj borusunu açtıkları için şöyle gidelim. Baraj borusu açıldığı için su bayağı gidiyor zaten, sesi de size geliyordur. Zoom yapabilir miyim bir bakayım. Yok, zoom yapamıyorum. Şöyle ha yaptım. Şurayı açtıkları için su aşağıdan bayağı çıkıyor. Şimdi normalde şurayı kapattıkları zaman, şu aşağıdan akan suyu kapattıkları zaman suyun gittiği yer şurası. Burada da bayağı düşmüş. Geçen gün geldiğimde burada da su gidiyordu. Bu demektir ki yağmurlar düşünce seviyeyi düşürmüş burası. Buradan akmıyor. Normalde buradan akar zaten. Şuradan da neredeyse hiç su akmıyor diyecek kadar az. Su buradan aşağıya gittiği zaman o aşağısı kapanmıyordu. Şimdi haliyle şu aşağı boruyu açtıkları için aşağıda bayağı su akıntısı oluyor. Ama su seviyesi düşünce tahminim o boruyu kapatırlar. Boruyu kapattıkları zaman zaten borunun yeri şu içeri kısım. Şu gördüğünüz yer. Boruyu kapattıkları zaman su buradan akacaktır. Bura çok yükselirse Aşağı boruyu açıyorlar demek. İyi, bugün de çıktık. Bugün ayın kaçı? Tarih söyleyelim. Bugün ikisi, ayın ikisi, ikinci ayın onu. Saat kaç? Saat şu anda. Oh, saati görebilsem söyleyeceğim. Dur telefonla. Şeyden bakayım. Saatimiz. Saatimiz. Evet. Saat, saat göremiyorum ha. on bir kırk yedi. elli beş dakikadır yoldayız. dört nokta yirmi dokuz kilometre yapmışız. Bu turun tamamının eve varasıya bir on kilometreyi buluyor zaten. Daha yolu yeni yarıladım diyebilirim. Ama güzel. Seviyorum ben bu dağı. Şuralar falan güzel yerler. Şöyle bir yakınlaştıralım. Şöyle tepeler. Şeyde Hütte var. Bir daha ev var. Oraya gidiyorum. Oradan dönüş yoluna gidiyorum. Bir de Ulriken'e çıkıyorum normalde buradan da. Ulriken daha uzak. Yüksek bir dağ. Şimdi hava biraz soğuk. Yağmur da var. O bayağı adamı şey yapıyor. Çamur yapıyor. Ona göre de giyinmek lazım da o biraz daha uzun sürüyor. Bir çıkış iniş büyük bir ihtimal beş altı saat sürer. Bu tür. Bu benim gittiğim dokuz on kilometrelik tur. Ee, bir iki saat falan sürüyor. Hani yürüyüş temposuna, molalara bağlı olarak iki saat falan sürüyor. Ben bir de biraz oyalanıyorum öyle, hani tamam spor olsun diye çıkıyoruz ama tadını da çıkarmaya çalışıyorum. Yani şu dağın, şu sessizliğin, şu güzelliğin, şu bol oksijenin tadı bir başka oluyor. O yüzden buraya geldim mi bir oturuyorum, dinleniyorum, biraz sessizlik, biraz etrafı izleme. Ne bileyim, güzel oluyor ya. Şu tahtalar döşemişler, güzel oldu ya. Önceden hep çamur, hep balçıktı. Vardı, tahta vardı, bayağı eskiydi. Geçen yazda yanlış hatırlamıyorsam video çekmiştim zaten. Koymuştum da YouTube'a. Oraya buraya. Bayağı güzel olmuş. Ha, o gölün büyüklüğüne baksana. Burada üç tane baraj var zaten. Bayağı güzel su birikiyor burada. Akıntı da çok oluyor. Ben de fırsat buldukça çıkıyorum. Bugün pazartesi. Oğlan Kenan okuldaydı zaten. Yağmur yağmıyordu. Hani hava güzel dediğime bakmayın. <laughs> Soğuk şu anda ama hani en azından yağmur yağmıyor. Zaten takkeyi makkeyi taktık. Ceket, içlik, tişört, atlet. Ona göre giyiniyoruz tabii. Ee, hani havanın güzel, burada hava güzel dedik mi en azından rüzgarlı yağmur yağmıyor demektir. Normalde rüzgarlı yağmur Aynı anda yağdım, hava bayağı kötü oluyor. Bugün iyiyiz gene. Şöyle devam ediyorum. Videoyu da fazla uzun tutmayayım. Ama güzel ya. Bura böyle bak, gidip gele gidip gele zaten zamanında yollar olmuş. Yukarıya çıkasıya kadar zaten araba yolu da var. Çünkü bazen ağaç maaş kesme, o baraj göllerini aşmaya insanlar, görevliler geldiği için arabayla belli bir yere kadar çıkıyorlar. Ondan sonrası zaten yürüyüş mecburi. Böyle zaten kayalıklar var. Biraz kaygan ama ayakkabı iyiyse sıkıntı yok. Kayaların olması güzel. En azından çamur olmuyor. Balçık olmuyor. Kayaların üstünden ceylan gibi seke seke gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Şurada kocaman bir kaya var. Yazın şunun tepeye bir çıktıydım da. Şimdi ıslak kaygandır. Sakatlamayalım kendimizi. Şu altı da güzel ha. Yağmur yağdığında mesela şu kayanın altında bir tane de ufak kaya var. Şöyle altına girebiliyorsun yani, bir çatı görevi görüyor eğer rüzgar yoksa yağmurdan koruyabiliyor. Şöyle göstereyim gene. Güzel. Bayağı kocaman bir kaya. Şu alta oturup mola verebiliyorsun yani. Şöyle bir yakınlaştırayım. Şu kaya üstü kapatıyor. Güzel. Ne diyelim? Yolumuz devam ediyor. Bakalım. Daha gideceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Telefonu elde tutunca belki benim yüzüm pek gözükmüyordur. Önünde arkalı çektiğim için görüntüyü pek ayarlayamıyoruz. Olacak o kadar. Herkese bol selamlar. Şimdi birazdan şu karşıda görünüyor mu bilmiyorum ama orada bir dağ ev var. Oraya gideceğim. Orası mola yeri. Şöyle barajların oradan çıktık, buraya geldik. Burada önceden eskiden bu tahtalar yoktu. Bu yazın bu tahtalar koymuşlar. Çok güzel olmuş. Burada bayağı bal çıktı yani. Şöyle göstereyim. Şu ayağımın altı hep su. Yani alttan su gidiyordu böyle. Taşlar falan bayağı suyun altında kaldıydı. Hani buradan geçmek, şuralardan falan geçiyorduk. Şöyle tepelere çıkıyorduk ama çok yağmur yağdığı için çimlerin fıçık fıçık böyle su doluyordu. <clears throat> Neyse ki böyle tahtalar koymuşlar. Çok güzel olmuş. Hem daha rahat geçiyoruz. Hem insanları biraz da çıkmaları için, gezmeleri için teşvik ediyor. Güzel oluyor. Şu anda altıncı kilometredeyim. Daha yeni saate baktım. Daha doğrusu kulaklıktan söyledi. altıncı kilometreyi tamamladığımı galiba yanlış hatırlamıyorsam da yukarı çıkınca yine bakarız. Şuradan şöyle Devam ediyoruz. Aslında bu yolun sonu şu tepeye çıktığımızda şu karşıda da bir tane daha ev var. Şöyle bir yakınlaştırabilirsem onu da göstereyim. Ha, şu tepede de bir tane daha ev var. Şurada gözüken antenli yer olan orası da Ulriken. Yazın oraya bayağı çıktıydım da şimdi hem zamanım yok fazla. Bir ikincisi de yağmurlu hava olduğu için yukarıdan bayağı su akıyordur o geçtiğimiz yollar. Ona bayağı hazırlı gelmek lazım. Bir de çanta falan almadım yanıma, su mu içecek. Hani bu iki saatlik tur olduğu için yanıma öyle bir şey alayım demedim. Şöyle şey yapalım videoyu. Oraya çıkacağım da Allah izin verirse yanıma bir yiyecek bir şeyler artı su mu içecek iyi oluyor. O tepeye çıktım zaten orada bir iki saat kalıyorum ben. Hem dinlenme amaçlı hem de manzarası çok güzel. Ulriken Bergen diye yazarsanız zaten illaki videoları çıkacaktır. Çok meşhur bir yer. Orası bayağı güzel yani. Yazın hava güzel olduğunda herkes oralara atıyor kendini. Manzarası da güzel, böyle tepeye çıktığında bizim Konya'nın ak yokuşu gibi düşünebilirsiniz. Yani kuş bakışı Bergen'i izleyebiliyorsunuz. Taşlar da biraz kaygan. Dikkatli yürümek lazım. Şuradan gidiyorum. Şu bağ evin olduğu yerde yazın hava güzel olduğunda o bağ evinin sahipleri mi artık belediyenin tam bilmiyorum. Açıyorlar, orada içecek falan satıyorlar. Waffle satıyorlar. Sosisli satıyorlar. Bir de önünde göl olduğu için kayak falan var. Onu kiraya veriyorlar. Millet bayağı biniyor. Balık yakalıyor. Balık yakalamaya gelen oluyor. Suya girip yüzenler oluyor. Yani bayağı güzel aktiviteler oluyor yazın. Hava iyi olduğunda, özellikle güneşli havalarda. Okullar geliyor buraya mesela, benim oğlanın gittiği okul. Her sene buraya gelir hava güzel olduğunda. Buraya geliyorlar. Artık kaçıncı sınıfsa ayarlıyorlar. Bunlar burada bayağı hem spor, hem yürüyüş, hem tur, hem eğlence, aktivite güzel oluyor. Böyle şu yoldan çıkacağım şimdi. Karşıdan gelen biri var. Onu çekmeyelim, şöyle kendimizi çekelim. Alo. Evet. Bunu gönderdik. Şöyle devam edelim. Burada biraz adam yürüyor. Ben zaten burada bir mola veriyorum her zaman geldiğimde. Şöyle su akıyor, onu çekelim. Aşağı doğru gidiyor. Şuradaki dağ evi de güzel. Yazın oraya birkaç kere çıktıydım Ulriken'e giderken, orada mola verdi. Burası da bayağı güzel bir yer. Bu hütte de güzel.
Şöyle yazın buraya geldiğimde hava iyi olduğunda bayağı suya falan girenler oluyor. Bizim gideceğimiz yer şöyle tabelada da göstereyim. Sedal'ın diyor. Zaten benim oturduğum mühitin ismi Sedal. Bir üç kilometre yazıyor da bu hani başlangıcı. Ben Allah izin verirse üç kilometreden sonra bir iki kilometre daha eve doğru yürüyorum. Bir saate bakacağım. Bakalım ne kadar gitmişiz, ne kadar gelmişiz. Ee, bir saat on üç dakika olmuş. yedi bin sekiz yüz on adım atmışız. beş nokta dört kilometre yapmışız. Kalp atışımız yüz yirmi sekiz yazıyor. Devam ediyoruz. Burası Bayön'le Hütte dedikleri yer. Şunlar da kayaklar. İsteyen biniyor. Açılıyor, balık tutuyor, yüzüyorlar. İşte taşların oraya falan oturuyorlar. Mangalını getiren mangal yakıyor. Buradan bir şey satın almak isteyen buradan satın alıyor. Baya güzel bir yer. Oturak yerleri de var zaten. Güzel bir hütte. Güneş panellerini de görüyorsunuz zaten. Ay. Şöyle yavaş yavaş şurada bir hafif bir kayalık tepe var. Oraya gideceğim de orada durmayı seviyorum. Oraya durduğum zaman o biraz yüksek olduğu için her tarafı görebiliyorum. Orası hoşuma gidiyor. Ya o kayaların üstüne çıktığım zaman çocukken köyde kayaların üstüne çıkıp gezmeyi aklıma getiriyor nedense. Ben de o hissi burada yaşamaya çalışıyorum. Yani ama güzel yer ya. Şöyle kayalardan, taşlardan geçiyoruz. Su da bayağı yüksek. Zaten kaç gündür de güzel yağmur yağıyor. Akşama doğru da yağmur yağacak. Normalde ben öğlen sonları çıkıyorum da. Bugün öğlen son işimiz var. Kenan müzik kursa gidiyor. Klarnet dersi var. Bir de yağmur yağacak. Hava durumuna baktım. Dedim ben o zaman şimdi çıkayım. Gezeyim, dolaşayım. Öyle geleyim. Hazır yağmur da yok. Hava da iyi. Vaktimiz de bol. Gezelim, dolaşalım, çıkalım. Kendimizi dağlara, taşlara vuralım. Ay, şu karşıdaki kayaya çıkacağım. Burası güzel. Şöyle bir yakınlaştırayım, az daha yakınlaştırayım. Oraya güzel, hoşuma gidiyor orası. Genelde hep orada durup etrafı seyrediyorum. Bakıyorum, ediyorum. Hoşuma gidiyor orası.
Şöyle oraya çıkayım da etrafı bir üç yüz altmış derece çekelim. Bizim köyümüz Sarayönü Boyalı. Küçükken su depomuz vardı. Depoya çıkardı. Onun önünde de böyle kayalıklar vardı. Oraya benziyor biraz. Şöyle çıktık. Şimdi bizim şu karşıdan ben devam edeceğim. Şurada tahtalı yolu görüyorsunuz. Şöyle biraz daha yakınlaştırabilirsem. Şuradan şöyle şu tahtalardan şuradan şu karşıya aşağı doğru ineceğim Allah'ın izniyle. Uh, böyle çıktım tepeye. Şu karşıda da bir dağ evi var. Dur elimi çekeyim. Şöyle göstereyim. Şöyle üç yüz altmış derece dönelim hep beraber. Ho ho! Ölürken'i bir yaklaştırayım ya. Ölürken'i buradan çekebiliyor muyuz? Çekiyoruz. Şurası karşı. Oraya da çıkıyorum zaman zaman ama bugün çıkmayacağım. Güzel bir yer. Şöyle şurada da su birikintisi var. Orası da güzel. Burası da güzel. Oh. Şuraya da bir kayak koymuşlar. Büyük bir ihtimal şu bağ evinin sahiplerinindir. Aşağı inip suya giriyorlarsa. Evet. Fazla terim soğumadan ben yola devam edeyim. Daha bir dört beş kilometre yolum var. Görüşürüz. Saati de söyleyeyim bu arada. Saatimiz bugün iki Oktober, yani onuncu ayın ikisi, on iki on üç geçiyor. Selamlar. Şimdi aşağıya indik. Şu anda yedinci kilometrenin içindeyim. Şurada da bir tane otomatik çim biçme makinesi var. Onu gördüm de onu bir çekeyim. Dikkatimi çekti. Böyle otomatik çim biçiyor makine. Ben de dağdan aşağı indim. İnişte topraklı kayalı yol vardı. Orada koştum bayağı. Normalde ben bu turu on dakikaya bir kilometre diye hesaplıyorum da daha yukarı çıkış olunca haliyle fazla zaman alıyor. İnerken de hızlı iniyoruz. Ama tempo yapmak adına ben pek şey yapmıyorum. Saate takılmıyorum. Yalnız arada bir ufak ufak koşular yapıyorum. Şimdi dağdan aşağı inerken de bayağı bir koştum, bir kilometre. Terledim, şapkayı falan çıkardım yani o biçim. altı, altı dakikada mı yedi dakikada mı ne bir kilometre yapmışım. Onu zaten videonun sonuna saatin ekran resmini alırım, te koyarım. Şimdi şurada bir elma ağacı var, geçen gün gördüm. Bayağı da elma var. Söken de yok, elmalar hep dibine düşmüş. Ben de huyum kurusun, çok severim. Bakayım eğer hala elma varsa ki var gözüküyor. Şöyle bir göstereyim. Görünürse. Aha, kırmızı kırmızı. Bir dalacağım oraya. Biraz elma sökeyim hazır ortalıkta sakinken.
Evet. Şöyle bir üç tane elma aldık kendimize. Yolda yeriz. Uf, şimdi aşağıya doğru gidiyorum zaten. Biraz yavaşlayayım. Yoruldum, koşu yaptım. Videonun sonunda eve gidince bakacağım kaç kilometre kaç saatte yapmışız etmişiz. Saatimizi çalıştırdıydık. Göreceğiz. Evet, turumuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şuralar benim oturduğum evin olduğu yer. Bizim burası bir site gibi. elli tane ev var. Şunlar en üst sıra, şu siyah olanlar benim evin önünde zaten. Şurada yukarı taraftan aşağı iniyoruz. Şu anda dokuz kilometreyi bitirdik. Ortalama bir kilometreyi on bir dakika mı öyle bir şey dedi. Kulağımda da tam bakamadım, dinleyemedim. Müzik de çalıyor da aynı anda olunca şey yapmadım ama videonun sonuna saatin programına bakacağım. Bir ekran videosu da alacağım. Onunla beraber ekleyeceğim. Kaç kilometreyi kaç dakikada yapmışız, ortalama kilometremiz ne, hızımız neymiş, ortalama kalp atışımız nasılmış falan filan. Onu da bir ekran videosu alır koyarım. Yalnız şansıma ben çıktım. Şöyle çevireyim. Güneş epey çıktı yani. Takkeyle çıkmıştım. Yolda çıkardım, bayağı terledim. Havada güzel, güneş de var zaten, şöyle görünüyor. Benim komşunun arabası. Şuraya ineyim, bir de postaya bakayım. Burada bizim oturduğumuz evin sitesi, şöyle üç tane bir orta var. Şu altta garaj. Şurası garajın giriş kapısı. Şuradan içeri giriyoruz. Ondan sonra arabayı buraya park ediyoruz. elli artı on tane de misafir garaj yerimiz var. Şurası çöpleri koyduğumuz yer. Şurada posta kutumuz. Bakalım posta gelmiş mi? Bir tane reklam atmışlar. Reklam istemiyoruz dediğimiz halde reklam atmışlar. Atsınlar bakayım. Şöyle eve doğru gideceğim. Şu karşı tarafta Kenan'ın okulu. Şu iki binanın arasında bilmiyorum gözüküyor mu, pek gözükmüyor da. Burası. Şurası da benim eve giriş yeri. Şöyle birazdan saati de bir göstereyim. Bir de saatin programından ekran videosu alayım. Saat kaç şu anda? Saat on iki elli beş. İyi, bayağı gezmişiz. Saati bir açalım. Şöyle bakalım neymiş. En son müzik çalıyordu. bin on iki bin dokuz yüz elli sekiz adım atmışız. Tamam diyelim.
Tamamladık. Ondan sonra kaydediyor. Şu anda kaydettim. Evet. bir saat elli dört dakikada dokuz nokta yirmi iki kilometre yapmışız. Saat on kırk dokuzda başladık. on iki elli altıda bitirdik. Ortalama hızımız dört nokta kırk sekiz diyor. Devam edelim. Ee, geri kalanını ben telefonun ekranından alayım. Videoyu da burada bitireyim. Ekleyeceğim geri kalanını. Şurada benim ev. Şimdi ekran videosu alacağım da şöyle yan olmuyor, dönmüyor. Mecbur dik alacağız. bir saat elli dört dakikada yürüyüşümüzü yaptık. dokuz nokta iki kilometre yürüdük, gittik. Ortalama hızımız dört nokta sekiz. Şu haritada gözüken gittiğimiz yer, şöyle büyütebiliyor muyuz? Evet. Şu bayraklı yer başlangıç, benim evin olduğu yer. Ve dolaştık dolaştık, dağın tepeye çıktık, suların olduğu yer. Şu üç tane su olan yer, barajların olduğu yer zaten. Oraları da gezdik geldik. Üç tane aşağı inelim, kilometrelerimize bakalım. İlk kilometremizi on bir dakika otuz dört saniye, ikinciyi on bir dakika on saniye, üçüncüyü on üç, on dört, beşinci kilometre, yedinci kilometreyi yaptım altı nokta yirmi beş koştum zaten, hızımda dokuz nokta üç kilometre. onuncu kilometre üç dakika on bir, o zaten sonunu saymayalım. Bir geri gidelim, kalp atışlarımıza bakalım. Kalp atışlarımız da gayet güzel. Güzel, diyagramı da burada. Maksimum yüz elli üçe çıkmış. Güzel güzel. bir saat elli dört dakika. Saat on kırk dokuzda başladık. on iki elli altıda bitirdik. Hadi geçmiş olsun diyelim. Selamlar.